Check G C check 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 check. Check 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 check
Sesim yankılanır betonların arasında. Yaram derin ama tuz basamam anısına. Sustum ama hiç korkumdan değil, fırtınadan önce derin bir sessizlik. Zihnim bir labirent, yok bunun bir haritası. Lafı dolandırmam oğlum, al sana postası. Kaderin cilvesi değil, hayatın bir faltası. Sahtedir o dostum, cebindedir oltası. Oltası. Dost dediklerin gölge gibi, ışık sönünce kaçar. Gerçekler acıdır evlat, her gün yeni bir yara açar. Ama pes etmek yok, bu kitabın sonu henüz gelmedi. Kimse bize bu hayatı o tepside vermedi. <laughs> Sabahın 4'ü, lambamız titrek. Yüküm ağır ama yeter size bir bilek. Cebimde hayallerim cüzdanımdan daha şişkin. Okulda öğretmediler hayatın bu pişkin. Sezgilerine güven, elbet gelecek bir dengin. Merak etme dostum, belki geri gelir rengin. Gel bana hadi durma bir rap rap. Sözlerim hep bak seni sevecek. Sevecek baba hep sevecek sevecek. Sözlerim hep seni. Gel bana hadi durma bir rap rap. Sözlerim hep bak seni sevecek. Sevecek baba hep sevecek sevecek. Sözlerim hep seni. Kelimeler makinalı, şarjörüm hep dolu. Kaybetmeyi bilmem, bulurum elbet yolu. Ekranda değil, biz bizzat buradayız. Siz uyurken biz aynı sabahtayız.
Gel hadi gel hadi gel hadi gel.
Gel bana hadi durma bir rap rap. Sözlerim hep bak seni sevecek. Sevecek baba hep sevecek sevecek. Sözlerim hep seni. Gel bana hadi durma bir rap rap. Sözlerim hep bak seni sevecek. Sevecek baba hep sevecek sevecek. Sözlerim hep seni. Frekans.